Türkiye'de her gün neden 100 milyon tane bundan satılıyor? Hayır. Telefon, araba ya da mücevher değil. Cevap, seni şaşırtacak. Hadi bir efsaneyi çürütelim. En çok satılan ürün dendiğinde aklına akıllı telefonlar, arabalar, hatta belki altın gelebilir. Ama Türkiye'de asıl süperstar, ekmek. Evet, bildiğimiz ekmekten bahsediyoruz. Her gün 100 milyondan fazla somun satılıyor. Bu, Türkiye'nin nüfusundan bile fazla. O sadece bir yiyecek değil, günlük hayatın bir parçası ve her somunun kendine ait küçük bir hikayesi var. Yani, bir dahaki sefere bir simit ya da fırından taze bir ekmek aldığında unutma, bir milleti doyuran bir geleneğin parçası oluyorsun. Daha fazla ilginç bilgi ister misin? Kısakes'e abone ol ve meraklı kalmaya devam et.